Make ve Lesnik, Michel olarak adlandırılan operasyon merkezinden gelen anonsu yakından takip eder. Bir sürücü kontrolden kaçmış ve şehir merkezinde hızla ilerlemektedir.
Schumacherstraße boyunca ilerleyin. Goethestraße yönünde devam edin. Kabaca Max Brauer. Anlaşıldı mı merkez?
Hayır, bu çok fazla.
Bana plaka numarasını verebilir misiniz?
Evet merkez. Emin değiliz ama tespit etmeye çalışıyoruz. Bir kaza geçirdi şu anda. Devam ediyor, devam etmeye çalışıyor.
Başlangıçta polis karakolundan bir araç merkeze bir araç durdurmaya çalıştıklarını bildirdi. Ancak araç kaçtı ve hiç durmaya niyetlenmedi. Muhtemelen önceden bir kazaya neden olmuş. Park halindeki araçlara çarpmış ve sonradan da yoluna devam etmiş.
Verursacht und mitgeparkt.
Ve bize bu şekilde bir dosya olduğu söylendi.
Christoph az önce anons edilen plakayı kontrol eder.
S U V bir araç çıkıyor. Beyaz.
Sahibi sürmüyor. Siyahi bir adam sürüyor.
Aracın çalındığı ve sahte plaka takıldığı ortaya çıkar.
Polis dur! Lanet olsun, polis dur! Motosiklet kazası. Paul Liebermann Platz'ta. Araç sahibi altı ona yönüne doğru kaçıyor. Takibi bırakmak zorundayız.
Motosiklet sürücüsü bir kazaya karışıyor. Kazaya tanık olan memurlar ilk yardım sağlamak için takibi bırakmak zorunda kalıyor.
Motor kaza yapmış ve ciddi şekilde yaralandığını öğrendik.
Lesnik ve Make hemen takibi devralıyor. Memurlar kaçan bir sürücüyü takip ediyor. Sürücü polis kontrolünden kaçmıştı.
Sağa geç, dikkat. E, tamam, durdular. Saatte yaklaşık yüz ila yüz yirmi kilometre gibi aşırı bir hızla kaçmaya devam etti.
Zanlı kaçış sırasında bazıları ciddi yaralanmalarla sonuçlanan birkaç kazaya neden olmuştur.
Sağa dikkat. Gazla. Taksi sağda. Aç yolu.
Wo denn? Man muss natürlich
Elbette kimseyi tehlikeye atmadığınızdan emin olmalısınız ve kendinizi kontrol altında tutmalısınız.
Tamam. Sol iyi mi?
Evet, iyi. İşte motor kazası.
Evet.
Ee, burada duralım.
Sadece birkaç yüz metre ileride sürücü kaza yaparak durmak zorunda kalır. Meslektaşları adamı tutuklamayı başarmış. Make ve Lesnik aramayı devraldı.
Sakın bir şey deneme. Yeri boylarsın, anladın mı? Tamamdır, işte böyle. Üzerinde herhangi bir tehlikeli nesne, herhangi bir şey var mı? Söyler misin? Söyle bana. Hadi.
Bir şey yok, üstüm temiz, bir şey yok.
Şimdi seni arayacağım.
Tamam, korkuyorum.
Tamam, korkmana gerek yok.
Evet ama beni korkuttular biraz.
Sürücünün kendini anlatmaya çalışırken ayık olmadığı bariz bir şekilde belliydi.
Yani zanlının üzerinde bir şeyler olabilir.
Şöyle dön. Evet. Tamam.
Şu boynundakini alalım.
Evet, tamam.
Kendine zarar vermeyi deneyebilir.
Gidip yere bir şey atıp atmadığına bakacağım.
Hayır, atmadım ben. Bir, bir şey atmadım yere, hayır.
Sakin ol. Sakin ol. Bir dakika. Evet, kolunda bir şey var. Erişemiyorum. Açmamız gerek.
E, kolunda mı?
Evet.
Torba getirdim. Her şeyi buraya koyabilirsiniz.
E, bekle, e, bekle.
Tamam.
Kollarının içine birkaç tüp madde gizlemiştir. Bir memur bulguyu doğrudan yerinde belgeliyor.
Bu kolunda da var.
e, ben de gördüm. Gördüm, evet.
Dikkat et, düşüyor.
Gördüm.
Tuttun mu? Hı?
Evet.
Evet. İçinde bir şeyler var. Ne olduğunu anlamadım. Nedir bunlar? Bize söyler misin? Nedir bunlar?
Görünüşe göre adam bir uyuşturucu kuryesi. Polisten kaçarken birçok insanın hayatını tehlikeye atmış ve bazılarını da yaralamış.
Bir ceza davasına sanık olduğunuzu, istediğiniz zaman ifade vermeyi reddetme hakkınız olduğunu ve bir avukata danışabileceğinizi bilin. Buraya kadar anladınız mı? Tamam mı? Karakoldaki meslektaşlarımız size hangi suçlarla itham edildiğinizi açıklayacaklar.
Tamam, sence evime gidebilecek miyim?
Affedersiniz?
Eve gidebilir miyim sence?
Bugün eve gitmeniz muhtemelen zor.
Peki yarın?
Ha, bunu bilemem. Buna yargıç karar verecek.
Kaçış aracına bakıldığında adamın ne kadar hızlı gittiği anlaşılıyor.
İşte baksana, gördün mü?
Zavallı şey. Yani daha uzağa gidemezdi. Baksana. Evet. Buradaki virajda muhtemelen hızını yanlış değerlendirdi. Bu viraja girdi ve gördüğünüz gibi sonuç bu oldu. Böylece daha fazla gidemedi ve olay yerine ilk gelen polis de bu kişiyi tutuklayabildi.
Bu tür görevler de bu işin bir parçasıdır.
Bence başı gerçekten belada. Beyefendi bugün karayolu trafiğinde yanlış yapılabilecek her şeyi yanlış yaptı. Ve umarım şimdi bunun hesabını vermek zorunda kalacak.
Ancak deneyimli memurlar için bu günlük bir olaydan başka bir şey değildi. Ve dikkatsiz hız yapmanın ne kadar tehlikeli olabileceğinin bir örneğiydi.
Dürüst olmak gerekirse o kadar trafiğin arasında her şey çok farklı olabilirdi.
Evet, şans eseri kurtuldu.
Evet, evet. Hem kendine hem çevresine ciddi zararlar verebilirdi. Öyle değil mi?
Tamamen şans.
Lesnik, Make ve meslektaşları bir daha böyle dramatik kazaların yaşanmaması için günün her saati yollarda görev başındalar.